Giresun Belediyesi Kültür Sanat sayfasına merhaba. Klasik bir giriş yapacağım. Kentlerin düşleri vardır. Kentlerin düşlerini kentteki yaşayanlar oluşturur. Kentteki yaşayanların düşleri yoksa o kentin de düşleri olmaz. Giresun düş kurabilecek kadar güzel ve özel bir şehirdi ve bana çok fazla olanaklar sundu. Şu anda bu sokaktayız. Bu sokak bizlerin bir düşüydü. Sokak dediğiniz zaman sokak bir şehrin atar damarlarıdır. Bir şehir hakkında bir bilgi edinmek istiyorsanız öncelikle o kentin sokaklarını gezmeniz gerekir. Bir de bu sokağın farklı bir tarafı var. Bu sokak yaşayan bir sokak. Adını Başöğretmen Ali Osman Sönmez'den almış. Başöğretmen Ali Osman Sönmez birçok büyüğümüzün hayatına dokanmış değerli bir hocamız olarak hakka yürümüştür. Yine bu sokak bir söken inişi. Birçok büyüğümüz bu sokaktan geçerek okuluna ulaşmıştır. Bu sokak yaşayan bir sokak demişti. Bir sokak kafe. Sokak kafe her şeyin başladığı yer diyebilirim. Sokak kafe benim için de çok özel bir yer. Her şeyin başladığı bir yer de denilebilir. Burada çok fazla sanatsal etkinliklerimiz olmuştu. Ben de sanatı sokağa taşıyarak üzerime düşeni yapmaya çalıştım. Biraz da sanattan bahsedelim. Ben sanatın evrenselliğinden ve gücüne inanıyorum. Yalnız yanıldığımız bir nokta var. Sanat deyince resim çizmek, heykel yontmak, şiir yazmak gibi görünse de öncelikle sanat insan olabilmektir. Sanat insan olabilmenin bir boyutudur. Ben buna duruş diyorum. Bir sanatçıyı sanatçı yapan eserlerinden önce duruşudur. Bu nedenledir ki birçok sanatçı ölümsüzleşmiş ya da kaybolup gitmiştir. Bir farklı gerçek de Hazreti Ali ölümsüz olabilmek için ölümsüz eserler bırakın der. Benim de telaşım hep bundan. Hakka yürümeden önce bu güzel şehir için bir şeyler yapıp arkamda bir şeyler bırakarak huzur içinde ölmektir. Bu sanatın tam bir ismi yok. Buna aslında rapido tekniği deniliyordu. Bu Hitit, Grek ve Yunan tarzı olarak bizim hayatımıza girmişti. Ama ben resimle seramiği bütünleştirmeye çalıştım. Yani buraya baktığımız zaman ne Grek, ne Yunan, ne de Hitit. Burada tamamen evrensel bir figür. Yani burada düşüncelerimizi, duygularımızı genellikle çizgilerle yansıtabiliyoruz. Bunun için de bir Hitit'e, bir Grek tarzına, daha doğrusu bir tarza ihtiyacımız olmuyor. Frida seyrederken bir kırılmayı fark etmiştim. Kırılma Çin felsefesinde kutsaldır. Şöyle anlatayım ben size. Her kırılış yeni bir başlangıçtır. Yani burada ben kırılmalarda yeni bir başlangıcı çizmeye çalıştım. Burada zaten Frida'da kırılmaları görüyoruz. Yine biraz önce çalıştığım eserde burada kırılmaları görebiliyoruz ama bu kırılmalar kutsaldır. Yani yeniden başlangıcı sembolize ettiği için çalışmalarımda her zaman bana bir ilham vermiştir. Yine şöyle anlatayım ben size. Burada Che'yi görüyoruz. Che aslında Arjantinli bir doktordur ama Küba'da bir direnişe katılmış ve Küba'nın bağımsızlığında çok büyük rol oynamış bir kişi. Kürşat'ı görüyoruz. Aslında Che'yi bilmeyen Kürşat'ı yorumlayamaz. Kürşat'ı bilmeyen de Che'yi yorumlayamaz. Kürşat da ulusunun özgürlüğü için 40 kişiyle Çin sarayına saldırmış ve şehit olmuş bir kahramandır. Filistin'i ele aldığımız zaman şunu görüyoruz ki acının ideolojisi olmuyor. Acının sağ solu olmuyor. Çünkü acı evrensel bir duygudur. İşte burada Filistinli bir kadın, yine Filistin'e sembol olmuş Hanzala, bizler için de kutsal olan Mescid-i Aksa. Bu çalışmalarımla Filistin'i ve acıya dikkat çekebilmek için bu çalışmaları yaptım. Yani burada direkt olarak duygularımızı yansıtabiliyoruz. İşte burada gördüğünüz gibi bir şaman kadın. Burada yine depremi yapmıştım ben. Çünkü deprem benim için önemli bir çalışmaydı. Depremde ben de yakınlarımı kaybettim. Onlara ithafen bunu yapmıştım. Bunun aynısı şu anda Hataylı bir depremzedenin evinde. Burada baktığımız zaman bir depremi, bir parçalanmayı görüyoruz. Ama buraya baktığımız zaman burada bir şehir var. Şu yeşil olan yer Defne'dir. Mavi olan kısım Asi Nehri'ni sembolize eder. Yine Amik Ovası, kan ve gözyaşı, aynı zamanda bir kaosu görüyoruz. Şunu gördüm ben, doğa bizden her türlü intikamını alıyor. Çünkü biz doğayla hep kavga halindeydik. Artık doğanın bizimle barışması gerekir diye düşündüm. İlk defa şu doğa anayı yapmıştım. Bu çok iyi bir eserdi. Ondan sonra şurada gördüğünüz toprak anayı yaptım. O da çok iyi bir eserdi. Yine burada doğaya saygılı şaman kadınları. Mesela şu çok iyi bir eser. Bu çalışmaya ben Dolunay diyorum. Bu da çok iyi bir çalışmaydı. Yine Hazreti Ali'nin bir sözüyle yola çıkıyorum. Hazreti Ali diyor ki kadınlara saygılı olun. Çünkü kadınlar insanın anasıdır. Bu yüzden kadınlara olan saygım beni kadınlara olan hassasiyetimi çok fazla ön plana çıkarttı. Burada direnişin kadınlara Akbelen. Aslında bu Akbelen'e hediye olarak gidecek ama çok değerli bir arkadaşımızın hasta olduğu için ona ulaştırma şansımız olmadı. Yine burada kadının gücünü sembolize etmiştim. Burada kadına şiddete hayır. Bu çalışmada çok özel bir çalışmaydı. Burada Nesimi'yi görüyoruz. Nesimi bizler için çok önemli bir ozanımızdır. Yunus Emre. Burada Poseidon. Bunu uluslararası bir etkinlik için yapmıştım. Bu tamamen kara kalem tekniğine yapılmış bir çalışma. Medusa kara kalem tekniğine yapılmış bir çalışmamız. Ve Don Quixote. Don Quixote aslında Picasso'nun bir eseri. Bu yorumu bana ait. Bunun da bir öyküsü var. Bizim Don Quixote diye bir arkadaşımız vardı. Beraber eylemlere katıldığımız, onunla aynı karede bile olmak bizim için gururdu. İşte o kanser hastası oldu. Ona hediye olarak yapmıştım. Tersine kendime yaptım. Ve enteresan bir şey daha. Bu eser Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun ama bunun bir öyküsü var. Aşık Veysel bir plak çıkartması gerekiyor. Ama malzeme için para gerekiyor. Para olmadığı için Bedri Rahmi Eyüboğlu bu resmi yapıyor. Kartpostal olarak basılıyor ve kazandığı parayla Aşık Veysel o gün o plağı çıkartıyor. Yani burada sanatın bir dayanışmasını görüyoruz.